Şu an videoda. Harika. Lara sahil kenarındayız.
Yarışmaya Manavgat, yarışmaya Manavgat'tan katılıyorum.
<laughs> Ne güzel.
Frontera grubunun ilk toplantısı.
Oo, harika. Başkan Kaan Bey galiba.
Müdürümüz burada.
Müdürümüz ne güzel.
Finans müdürümüz.
İyi, çok güzel.
Finans müdürü. Her türlü finans
Yağmur da başladı.
Kıdemlimiz Şaban abi.
Fronteralarınıza itinayla kredi verilir.
Oo, <laughs> ne güzel.
İstediğiniz Oo güzel.
Kıdemlimiz Şaban abi.
<laughs> Harika.
Gönül işi.
Kaç araba oldu şimdi Kaan abi? Üye?
Aslında üye fazla.
Vallahi Antalya'da, Antalya'da
on dokuz yirmi kişiyiz de şu an gelen burada kaç araba var?
He.
on iki tane araba. Şu an arabalarımız sekiz tane.
yedi araba var.
Ha, sekiz.
sekiz seriyle bir tane var.
Bir de beni kaydederseniz ben de varım.
Seni de alırız ya.
sekiz tane var ama gelemeyen arkadaşlarımız var. Serkan var.
Evet.
Ee,
Frontera'ya kaza yaptıralım.
<laughs>
Tamam.
İyi, çok güzel. Ben de şöyle kendimi çekeyim.
İnşallah, inşallah daha da büyük, daha da güzel bir aile olacağız hep beraber.
İnşallah. Ben de kendim de çekeyim şöyle.
Çek. Sen de halledersin kardeşim.
Hatıra videosu.
Sağ ol.
Aynen. Eyvallah.